Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko T V'de internete nasıl bağlanır, kablolu ya da kablosuz bağlantını nasıl gerçekleştirebileceğinizi bu videomuzda aktaracağız. Beko Televizyon'un öncelikle ayarlar bölümüne giriş yapmanız gerekiyor. Bunun için Beko Televizyon kumandasından menü butonunu tıklayın. Menü butonundan ayarlara tıklamanız gerekiyor. Ayarlardan ağ ayarları bölümünden kablosuz ağ sekmesini seçerek mevcut alanda kullanılan internet ağına bağlanabilirsiniz. Kendi Wi-Fi'nize buradan bağlanabiliyorsunuz. Bağlan butonunu tıklayıp şifrenizi girdikten sonra internet bağlantısını kablosuz olarak gerçekleştirebilir. Kablo olarak gerçekleştirmek istiyorsanız Ethernet kablosuyla Beko televizyonunuzun arka kısmına modemden gelen kabloyu bağlayın. Ardından yine ağ ayarları bölümünden internet bağlantınızın otomatik olarak gerçekleştiğini göreceksiniz. İster kablolu ister kablosuz Beko televizyonu internete bağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.